Hele, hele bir gözlerinizi kapatın bakalım. Hele bir gözlerinizi kapatın. Hüzün var hüzün. Bugün Eyüp Sultan'da bir hüzün var, bir hüzün. Başını yere eğmiş minareler, kapısına kilit vurulmuş kubbeler, dua bekleyen, dua bekleyen el yazmalı kabirler. Bugün Eyüp Sultan'da bilinmez bir hüzün var. Bilinmez bir hüzün var arkadaşlar. Bugün, bugün Eyüp Sultan'da. Bir sessizlik çöktü, soğuk esti serin serin. Yüz yıllık çınar ağaçları ağlar hazin hazin. Kanat çırpmaz oldu melekten beyaz güvercin. Sevgili gönül paydaşlarım, sevdalılarım, bugün Eyüp Sultan'da bilinmez, bilinmez bir hüzün, bir hüzün var, bir hüzün. Gökten ıslak bir mendil düştü damlaya damlaya, yankılanır sabah ezanı ağlaya ağlaya. Sanki melekler dua eder taş duvarda secdeye vara vara. Sevgili gönül paydaşlarım, sevdalılarım, bugün Eyüp Sultan'da bilinmez, bilinmez bir hüzün, bir hüzün var, bilinmez bir hüzün. Ne cemaat var ne hocam, sanki sanki ortalık sessiz Kerbela. Kaldırım taşları yetim öksüz kaldı bu üç aylarda. Sanki, sanki sahipsiz bir cenaze kalkar bu musalla taşında. Bugün Eyüp Sultan'da bilinmez bir hüzün var arkadaşlar. Bugün Eyüp Sultan'da bilinmez, bilinmez bir hüzün var. Sevgili gönül paydaşlarım, hani bu korona belasından dolayı hani bütün camiler, bütün mescitler kapalı ya. Ben de bugün bu şiiri kaleme almak istedim. Bugün Eyüp Sultan'da bilinmez bir hüzün var dedim.
Şöyle Eyüp Sultan'ı hayal ederken başını yere eğmiş minareleri düşündüm. Kapısına kilit vurulmuş kubbeleri düşündüm ve bu şiiri kaleme aldım. Bugün Eyüp Sultan'da bilinmez bir hüzün var arkadaşlar.